Hayatımda ilk defa ay dönümlerine benim kadar önem veren biriyle çıkıyorum.
Ay, canım.
Bugüne kadar kaç kişiyle çıktın ki?
3.
3'te 1. Hiç fena değil. Ben onca kişiyle çıktım. Hiçbir ay dönümü hediyesi almadı.
Hiçbirine ay dönümü kutlayacak kadar tahammül etmedin de ondan.
Ben doğum günlerini bile zor hatırlarım.
Bense şartlanılmış seremonilerden ve Amerika'nın bize empoze ettiği bu...
Yağmur mu?
Yo, sadece şimşek çaktı. Anlamadım.
Belki de anlamamız gerekiyordu.
İyi de neyi?
Tabii ya. 2 gün sonra Vahit amcayla Zeliha yengenin evlilik yıl dönümü.
Aman. Desene.
Hayrola piliçler, gece gece topluca nereye böyle?
Şeye?
Neye? Gezmeye? Bu saatte.
Üst katı gezmeye.
Niye?
Bakalım yerinde mi?
Yerinde.
O zaman bakalım erkek arkadaşlar yerinde mi, değil mi?
Bakalım.
Bakalım. Bakalım. Bakalım.
Bakalım.
Bakalım.
Hadi bakın bakalım.
Sen hiç yüz felci geçirdin mi? Yok. Neden sordun? Ayol kireç kuyusuna düşmüş gibi bu ne surat?
Aa, ne gülüyorsun öyle tembel tombul tospam?
TRT'de trajikomik bir dizi var.
Aman bizim hayatımız dizi olmuş.
Doğru. Mutfakta sarı kıza mı rastladın Zeliha?
Yok canım, nereden çıkardın?
Niye öyle inek de etmiş de aklını şaşmış gibi duruyor?
Bunlara bir haller oluyor diyorum.
Ne olacakmış canım? Bırak diziyi kaçırıyorum diye.
Bak sabahki hastalanmalar, okula gitmek istememeler, gece yarısı komşulukları, tuhaf tuhaf haller maller.
Öbürlerini anladık da maller ne oluyor?
Ama sen anlamazsın. Kelimenin mehali.
Ne diyorsunuz bu teklife?
Ya geçen sene düğün yapmıştık ya. Ya her sene yıl dönümü kutlaması da neymiş?
Yıl dönümüne her yıl bir kere kutlandığı için yıl dönümü deniyor Recep.
Belki unutmamışlardır.
He.
Hiç sanmam.
Hem bu mantıcıdaki darboğazdan dolayı sıkıntılı günler geçirdiler. Üstelik Zeliha yenge de Vahit amca da neredeyse ailelerimizden daha yakınlar bize. Sence onlar için küçük bir sürpriz parti hazırlamaya değmez mi Recep?
Ayıp ettin Rüya bacı. Değmez olur mu ya? İkisinin de emeğini ödeyemeyiz.
Güzel. Şimdi nasıl bir organizasyon yapabileceğimizi düşünelim.
Buna da organizasyonda adını unutsun. Dinliyoruz canım arkadaşım.
Hadi geç oldu. Hadi yatalım artık.
<sighs>
Felaket kumkumalığını bırakır mısın lütfen acaba?
Bırakamam. Bırakmasam. Ay niye bırakacakmışım canım? Ay ne işler çeviriyor bunlar?
Ne bileyim ben be. Koskoca kadınsın. Utanmıyorsan git kapılarını dinle.
Yok artık.
İyi de harçlıkla parti vermek kolay mı?
Canım her şey para demek değil ya.
Tabii mühim olan insanlık.
Ha, Napolyon insaniyetsiz miydi yani?
Aytencim, sorunun konumuzla yakından uzaktan bir ilgisi var mı?
Ne zaman oldu ki şimdi olsun bacım?
Recep!
Efendim?
Neyse ne. Neye karar veriyoruz şimdi?
<clears throat> Seslerinizi duyunca size de hazırlayıvereyim dedim. <laughs> Siz şey yapmayın canım. Hani öyle ben yokmuşum gibi. Çekinmeyin. Hadi konuşun.
Konuşamayız.
Neden, yasak mı?
Yok canım. Niye yasak olsun da? Ne konuşalım şimdi durup dururken?
Ne konuşuyordunuz demin?
Öyle havadan sudan.
Hangi havadan sudan? Sen say.
Felsefe, ekonomi, besin kimyası, iş hukuku, hayvanlar alemi, muhasebe gibi.
Ya.
Ya. Ya.
Ha. Ben gelmişken boş bardakları da alır giderim artık.